Manyak mısın?
Benim bestelerimi çalamazsın.
<laughs> Evet, bizim Jet Mustafa bunları yapıyor. Bak, senin yaptığını da belirtiyorum. Şöyle. Bir de şu silinecek. Gördüğünüz gibi. Şurada bir salıncak var, silinmiş. Evet. Bunları şöyle ilk günkü gibi özellikle dek, masa ve sandalye, bahçe mobilyalarında silim konusunda bizim Jet Mustafa'dan daha iyisi yok.
Evet, çok detaylı siliyoruz.
Evet, şu an bize detayını gösteriyor. Bakın, evet.
Arka bölümünü.
Yani girilmedik alan, silinmedik bölüm kalmadı. Bunu daha sonra havayla tozunu alıp güzel bir şekilde tik yağını uygulayacak. Doğru mu Mustafa Bey?
Evet.
Evet. Gördünüz, bizim meşhur Jet Mustafa. Tanıdınız. Şöyle çekiyorum resmini.
Böyle geçeceğiz tekrar.
Bakın. Evet. Evet. Bunun bir de tik yağ uygulanmış halini de çekeceğiz sonra, değil mi Mustafa? Görüşürüz.